They told you everything was waiting for you. They told you everything was set in stone. 'Cause you're royal, you're rebel, you're more than one together. However you go, ever and ever after high.
Çok yakında orman festivalinde oluruz.
Bu gezinin senin için eğlenceli olacağını düşünmüştüm. Umarım yanılmam.
Biliyor musun? Dexter için endişelenmeyi bırakacağım. Ne olursa olur diye düşünüyorum. Bu arada ben de biraz eğleneceğim.
Hah, o ses de neydi?
Ah, ama bu hiç eğlenceli değil.
Belki de üç ayıdır.
Bu ses tanıdığım hiçbir ayınınkine benzemiyor.
Ah, kaçın! Bakın, büyülü orman. Çok az kalmış.
Bana bak büyük şişko canavar tipli. Senin elveda deme vaktin geldi.
Hayır, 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 hayır.
Aa, ne oldu böyle?
Sanırım bir şeye takıldık.
Kulübem.
Bakın oradalar.
Apple, Raven, Hunter.
Siz burada ne arıyorsunuz?
Cerise, Cedar'a birinin sizi karanlık ormanda gördüğünü söylemiş.
Ee, bu aslında benim hatamdı. Sizi yanlış yola gönderdim.
Ama böyle bir şeyi nasıl yaparsın?
Bir kızı kaderini gerçekleştiriyor diye suçlayamazsın. <laughs> Benim olayım insanların eğlencesini bozmak. Sonra her şeyin üstesinden nasıl geldiğinizi, o iğrenç Beagle Woggle'a karşı ne kadar iyi olduğunuzu gördüm.
Hey, benim de duygularım var.
Ve sizi geciktirdiysem şey, yani sanırım ben, ben... E...
Üzgün müsün?
Evet, ondan. E, partinizi kaçırdığınız için üzgünüm.
Ama kaçırmadılar. Ben Periler Kraliçesiyim. Orman Festivali'ni bulamazsınız. O sizi bulur. Ve hepiniz özel konuklarım olarak girebilirsiniz.
Faybelle, gel bize katıl.
Bütün bu kibarlıklar itibarımı yerle bir edecek. <laughs> Her neyse, istersem yarın yine kötü olabilirim.
Told you everything was waiting for you. They told you everything was set in stone. 'Cause you're royal, you're rebel, you're